Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte G29'uma vites topuzu aldım. Gümrükte açmışlar galiba. Biz de bir açalım. Evet, burada bağlantı elemanları çıkıyor. 3-5 tane somun. Bir tane şöyle göstereyim. Biraz ağırmış ya. Bakalım bir şeyi var mı yok mu? Evet, başka bir şey çıkmıyor. Evet, alttan çıkmış. Evet, burada gösteriyor. Tamamdır. Hemen geçelim nasıl takılır'a. Evet arkadaşlar, bir bakalım çalışacak mı çalışmayacak mı? Bunun üstü birazcık daha folyolu olsaymış, biz açsaymışız folyosunu daha güzel olacakmış. Ama malzeme sert plastik gibi. Sertin bir tık yumuşağı. Evet arkadaşlar, şimdi geldik vitesimize. Şunu sökelim. Şu kenara koyalım. Bir tane vidası olması lazım içinde. Şunu size daha iyi göstereyim. İnşallah kameram düşmez. Evet, bir tornavidamızı aldık arkadaşlar. Ve bunu söküyoruz. Çıkarttıktan sonra bunun hepsi aynı boy mu yoksa değişik mi, onlara bakıyorum şu an. Galiba benimkisi bu. Bu değil. Evet bu. Bunu buraya koyduk. Koyduktan sonra bunu da üstüne takıyoruz. Çok yüksek oldu ya. Çok var ama yapacak bir şey yok. Bakıyoruz şu an. Hadi bakalım.
Bunlar tam içeri gitmedi. Neden gitmedi acaba ya? Bunlar içeri gitmiyor ha. Neyse, fazla zorlamayacağım. Şu gevşemesin diye şunları da takalım, yönlendirelim. Mission completed. Hemen USB'sini bağlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda oyundayız. Oyuna girdikten sonra bir ayarlar diyoruz, kontroller diyoruz. Burada bu yoktu. Bunu seçiyoruz. Ondan sonra birazcık daha aşağıya iniyoruz. Vites kolu mandal tarzındayı seçiyorum. Evet, olmuş. Evet arkadaşlar, işlem tamam. Bakın görüyorsunuz. Bu mandalı oynatıyorum. Burada da bir tuş var. Buna ne atasak bilmiyorum. Evet arkadaşlar, böylelikle olmuş oldu. Artık vites atarken karıştırmaya son.
Tamam, sakin ol. Tamam arkadaşlar, bu oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone değilsek bir abone olabilirsek sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.